on iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihli ve iki bin yirmi iki iki yüz dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı atama kararı ile Şanlıurfa Valiliğine atanan Vali Salih Ayhan bugün düzenlenen karşılama töreninin ardından görevine başladı.
Arkadaşlar girmiyoruz. Sol, soldan gidiyoruz. Soldan fotoğraf alabilirsiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yürürlüğe giren Valiler Kararnamesi ile Sivas Valiliğinden Şanlıurfa Valiliğine atanan Salih Ayhan görevine başladı.
Arkadaşlar geniş çalışalım. Birer adım daha geriye.
General Metin Jandarma Komutanı, hoş geldiniz. Sağ olun. Hadi gel Kaymakam. Sağ olun.
Vali Ayhan'ı Şanlıurfa Valiliği önünde Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, İl Jandarma Komutanı Metin Düz, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçe kaymakamları, siyasi partiler, valilik birim müdürleri, kamu kurum ve kuruluş müdürleri ve basın mensupları tarafından karşılandı.
Sultanşehir'den geldik. Ben Sultanşehir'deki tüm hemşehrilerime tekrar e, bize olan desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi Peygamberler şehrindeyiz.